Gönlümü tül tezgahına gerdiler. Oya oya işlediler yıllarca. Hakkımda en haksız hükmü verdiler. Taşladılar, taşladılar yıllarca. Sevdim, sevdiğimi varı yokuyla. Çıkmadı hiçbiri alın akıyla. Üstelik bağrımı sitem okuyla şişlediler, şişlediler yıllarca. Yüzüme gülene verdim canımı, harcadım varımı, döktüm nanımı. Her dara düşüşte dostlar yanımı boşladılar, boşladılar yıllarca. Dost aradım gönül penceresinde, elleri boş döndüm her keresinde. Üstelik iftira tenceresinde haşladılar, haşladılar yıllarca. Yalnız yemedim yavan aşımı, ektim muhabbeti, biçtim hışımı. Kimi cüzdanımı, kimi başımı dişlediler, dişlediler yıllarca. Şiir, Hayati Vasfı Taşyürek. Seslendiren Dadaş Özgür.